Mutfağımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir kahvaltılıkla geldim. Bir adet patlıcanlarımızı bu şekilde küp küp ufak ufak doğradım. Küçük bir çay bardağı dolusu yağda kızartalım. Tuzumuzu ilave ettim. Şöyle bir diş sarımsağımız var arkadaşlar. 3 adet domates püresi. Arkadaşlar dilerseniz kahvaltıda, dilerseniz akşam yemeğinde, dilerseniz kebaplarınızın üzerine sos olarak da kullanabilirsiniz. Ben patlıcanlı menemen olarak yapıyorum bugün kahvaltı için. İnanın çok lezzetli. Acılı seviyorsanız acı biber de ekleyebilirsiniz. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Kıvamını aldı. Şimdi üzerine yumurtasını şöyle kıralım. Kişi sayısına göre yumurta kırabilirsiniz. Dilerseniz çırpıp, dilerseniz böyle. Ben kapağını kapatacağım. Yumurta tamamen piştikten sonra ocağımızı kapatalım.
Ocağımızı kapattık. Görüyorsunuz. Kahvaltılık menemenimiz hazır. Bugün sizlere patlıcanlı menemen ile geldim. Görüyorsunuz o kadar lezzetli görünüyor ki mutlaka tavsiye ederim. Deneyin, yapın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.